Üzüldü yani.
Yok yani üzülmedi ama ben onun düğüne gelmesini istiyorum Ateş. Yani o benim,
Annen. Niye söyleyemiyorsun hala?
bilmiyorum.
Bak ben Faryalı abi izliyorum. Böyle bakıyorum. Senin ağzının içine bakıyor. Yani sen ona bir baba desen diye bekliyor işte. Seni izliyor, ben anlıyorum onu.
Ben de söylemek istiyorum aslında.
E sonra?
Sonra tam böyle dilimin ucuna geliyor, kalıyor. Baba desem ne bileyim.
Dersin. Çok güzel dersin.
Aslında düşündüm biliyor musun? Böyle düğünde ikisini de karşıma alıp hepimiz böyle şık şık giyinmişken söylerim dedim. Ama Maya istemiyorum deyince biraz da bozuldum. Ama olsun. Ben derim yine de. Ateş, bak sakın yanlış anlama ha. Ben o yüzden demedim. Yani ben de istemiyorum aslında Yıldız teyzeyle Faryalı'nın durumu kritikken.
Aslında ben seni bilmiyor muyum? Ben seni biliyorum. Sadece bu duruma üzülüyorum işte yani. Saçma.
O kadar çok seviyorum ki seni.
Seni çok seviyorum.
Oh. Ah, Ateş hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş buldum. Bu ne şıklık.
Olmuş mu?
Olmaz olur mu? Çok güzel olmuşsun.
Ya işte kendisi de biliyor olduğunu da illa sana da söyletecek. Neyse hadi siz oturun, ben saçımı yapayım bir dakika.
Otur çocuğum, otur.
İyi misiniz? Nasılsınız?
İyiyim. Sen?
İyi.
Annen?
Ateş, ben annenle...
Düğüne gelsenize.
Efendim?
Düğüne siz de gelsenize. Ben çok istiyorum.
Ateş çok tatlısın ama olmaz çocuğum, gelemem.
Lütfen. Aslı ikinizi bir arada görmek istiyor. Yani öyle şey yapmış. Gelin işte.
Ne yapmış Aslı?
Ya boş verin. Tamam, benden duymadınız. Siz gelin düğüne. Lütfen.